Selam. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi çanta hazırlayacağız. <laughs> Çünkü yarın okul var. Evet. Şimdi uzatmadan videoya geçeceğim. Çünkü bu videoyu ikinci defa çekiyorum. Birincisinde S D kart videoyu kaydetmemiş. Ne yazık ki. O yüzden biraz sinirliyim. Telefonumu nereye koydum? Sanırım telefonumu bir yerde unuttum ben. Neyse. Dur, şimdilik gerek yok. Ee, başlayalım. Ben Denizli seyahat videomdan da hatırladığınız şu çantayı kullanacağım. Şimdi e, çanta büyük ve ben on birinci sınıf olduğum için büyük bir çanta tercih ettim. Çünkü e, dönem içerisinde e, çok kitap taşıyacağım. Ve proje ödevleri falan, onları da çantaya sığdırmam gerektiği için biraz büyük bir çanta tercih ettim. Eğer liseye gidiyorsanız siz de büyük bir çanta tercih edebilirsiniz. Rahat oluyorlar. Ee, ilk önce yanıma şu suluğu alacağım. Çünkü bu suluk bir ara bana su içmeyi bir rutin haline getirmemi sağlamıştı. Alışkanlık haline getirmemi sağlamıştı. Normalde kolay kolay su içen birisi değilim. Ama bunda şöyle ki Get Started yazıyor. Başla yazıyor işte. sekiz, sabah sekizden akşam yediye kadar eğer gözüküyorsa iki kere dolduruyorsunuz bunu. Sab-, e, sekizden bire kadar bir, bir dolduruyorsunuz. E, aynı şekilde saat ikiden işte saat birden sonra bir daha dolduruyorsunuz bittiğinde. Bunu iki kere bitirmeniz lazım günde. Bunu iki kere bitirdiğinizde günlük su ihtiyacınızı karşılamış oluyorsunuz zaten. O yüzden ilk olarak bunu koyuyorum. Bunu da çantamın şu yan gözüne koyuyorum hemen. Sonrasında e, şöyle bir e, stajyer dosyası deniyor sanırım buna. Ne olduğunu bilmiyorum. Ben de yıllardır olan bir şey. Şöyle arkasına hatta süslemişim. Bazı süsler kopmuş ve çok kötü gözüküyor arkası, şu an fark ettim. Neyse, düzeltilir. Şöyle bir stajyer dosyası aldım yanıma. Tabii bu şunları çıkartacağım daha sonra. Ee, bunu da neden aldım? Hocalar tabii ki ilk günden ders işle, e, işlemezler diye düşünüyorum yani. İşlerlerse de not almak için. Hocaların ilk günden ders işleyeceğini düşünmüyorum. Bu yüzden e, yanıma defter almadım. Ders defteri almadım ama hani olur da olur. Ders işleyen olabilir veya teneffüslerde eğer kimseyle konuşmazsam, on birinci sınıf olduğum için sınıfım değişti. E, alan seçtiğimiz için oturamadım bir türlü koltuğa. Alan seçtiğimiz için sınıfım da değişti. Yeni insanlarla tanışacağım. Eğer kafa dengi birini bulamazsam belki kendi kendime yazı yazarım veya resim yaparım diye düşündüm. O yüzden bunu aldım yanıma. Ve şöyle bir Bil-, biliyorsunuzdur belki ama şöyle bir life hack de verebilirim şimdi size. A dört kağıdına düz yazmak evet kolay değil. Dümdüz yazı yazmak kolay değil. Bunun için ben şöyle bir şey kullanıyordum eskiden. Defterden bir sayfa koparmıştım ve çizgilerin üzerinden kırmızı kalemle geçtim. Kırmızı kalem olması önemli çünkü e, üzerine şöyle bir kağıt kapattığınızda, şu an gözüküyor mu bilmiyorum, ters tutayım. Şöyle azıcık da olsa gözüküyor kırmızı çizgiler ve oradan düz yazabiliyorsunuz. Ee, üniversiteye geçen ve beni izleyen varsa, ki var mıdır bilmiyorum, bunu kullanabilirsiniz eğer yazamıyorsanız düz kağıda. Aynı şekilde ortaokulda proje ödevi yapan izleyicilerim de varsa bunu kullanabilirsiniz. İşe yarıyor. Şimdi bunu çantanın en büyük gözüne koyalım. Benim çantam üç gözden oluşuyor. Büyük, orta boyutta ve küçük göz. Büyük göze defter kitap... Ee, abi biraz daha mı sessiz geçseniz? Tamam. Düğün veya sünnet düğünü gibi bir şey var. Evet. Ses kesildiğine göre devam edebilirim. Yanıma bir de şöyle yıl içinde zaten ben bunu ajanda olarak kullanacağım. İlk birkaç sayfasına bir şeyler yazmışım zaten. Onları bir koparayım ben. Evet, bunu kenara atabiliriz. Şöyle kareli bir ajanda. Bu, bunu tercih etmemin sebebi buralarda değil, bir yerinde. Ha. Şimdi ben iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılına giriyoruz. Ve bunun, bunun bir avantajı daha var. Normalde geçen sene de kullanabilirdim ben bunu yirmi iki yirmi üç eğitim öğretim yılında ama o zaman kullanmadım. yirmi üç iki bin yirmi üç takvimi ve iki bin yirmi dört takvimi var bunda. Yani tam bir öğrenci ajandası diyebilirim. Bunu da nereden aldığımı bilmiyorum. Evde buldum ama üstünde sigorta şirketine aitmiş sanırım. Telif yer miyim bilmiyorum. Telif kurallarının ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok. O yüzden gösteriyorum. Umarım yemem. Ee, ben masumum. <laughs> Bunu da koyuyorum yine büyük göze. Şimdi e, yanıma, yanınıza özellikle cüzdanınızı almayı unutmayın. İçinde bir miktar para ve yine bir miktar, e, bir miktar para olsun ve yanınıza kimliğinizi de almayı unutmayın. Kimlik, para ve eğer kullanıyorsanız kent kart. Bunu unutmayın. Yoksa yolda kalabilirsiniz. Ben kullanmıyorum ama yine de yanımda taşıyorum. Ne olur ne olmaz.
Bunu da orta göze atabiliriz. Ve yanınıza yine power bank alın. <coughs> Yanınıza power bank ve e, cüzdanınızı unutmayın dememin sebebi okulda, yani kantine falan inmiyor olabilirsiniz veya okulda şarjınız bit bitebilir. Evet, okulda şarjınız bittiğinde lazım olabiliyor power bank. Ve okuldan sonra eğer benim gibi yeni bir ortama giriş yaptıysanız ve veya okulunuz değiştiyse, liseden ay şey ortaokuldan liseye geçmiş olabilirsiniz veya benim gibi bölüm seçtiğiniz için direkt sınıfınız, şubeniz değişmiş olabilir. Yeni insanlarla tanışacaksınız ve okuldan sonra bir aktivite yapmak isteyebilirsiniz. Kafede oturmak olur veya farklı bir yere gitmek olabilir. Bunun için e, telefonunuzun şarjı bittiğinde biraz sıkıntı olabiliyor. Özellikle iPhone kullanıcıları bunu daha iyi bilir. Ben iPhone kullanmıyorum ama arkadaşlarımın çoğunda iPhone var ve benim powerbank'imden otlanıyorlar. Ya şarjlarını bile benden <laughs> alıyorlar öyle. Ee, bunu da yine orta göze koyuyoruz. Yanıma şu küçük ürünleri hemen göstereyim. Bir tane vücut spreyi ve hatta şu an bile sıcak oldu burası. Farklı bir odada çekiyorum. Sıcaktan bayılacağım. Bunu sıkabilirim. Evet. Vücut spreyi beden eğitiminden çıktığınızda veya kışları fazla olmuyor da e, hava şu an sıcak. Ekim'e, e, Kasım'a kadar da sıcak olacak gibime geliyor. Terlediğinizde sprey deodorant, sprey deodorantları fazla kullanmıyorum ve hani zararlı, sevmiyorum. Ama bunlar şeyle hani öyle ta, tazikli mi deniyor artık, şey değil. Direkt böyle parfüm şişesi gibi olduğu için kolayca taşınabiliyor. Bunu da yine o orta göze atalım. Kulaklık ne zaman nerede ihtiyacınız olacağı belli olmuyor. De, boş derslerde müzik dinleyebilirsiniz veya okul çıkışı, okula giderken müzik dinleyebilirsiniz. O, o yüzden bu çantaya atılmalık. Ve şu an dudağımda da olan belli oluyor mu bilmiyorum. Çünkü bu videoyu dediğim gibi ikinci defa çekiyorum. Çıkmış olabilir dudağımdaki. Ben yanıma bunu da alıyorum. Nedenini sormayın. Seviyorum bunu <laughs> sürmeyi. Okulda tabii ki makyaj yapmıyorum. Böyle ağım şahım bir makyaj yapmıyorum. Ama yine de dudağımda bir parlatıcı ya da ufak bir ruj güzel olabiliyor. Ee, şimdi kalemliğe geçelim. Ben şöyle bir kalemlik kullanacağım. Zaten hani fazla yeni bir şey almadım bu sene. Es, geçen seneden kalma vardı bol bol.
Ondan dolayı zaten ekonominin de hali ortada olduğu için fazla da bir şey almadım. Şöyle onlu Faber-Castell'in renkli kalemleri var. Ben bunları geçen sene aldığım için elimde duruyordu. Hatta bir kutu daha olması lazım elimde. Bunları koyuyorum. On renk. Deftere yazı yazarken falan e, işe yarıyor. Kolay oluyor daha doğrusu. Böyle başlığı mesela farklı bir renk atıp kelimeleri, kavramları, örneğin biyoloji dersinde e, alelgen nedir deyip onu renkli yazıp karşısına açıklamasını yazarken falan güzel oluyor. Defteriniz renkli ve düzenli gözüküyor. Onun dışında bir tane işaretleme kalemi. Ben bunu normalde eskiden her yerde kullanırdım ama artık sadece önemli bir şeyin altını şunlarla çiziyorum. Şey, testleri falan kontrol ederken kullanmak için yanıma alıyorum. Şöyle iki tane kurşun kalemim var. Ben bunları Ben bunları kullanmıyorum genel olarak ama isteyen olursa diye yanımda taşıyorum. Bir tane kırmızı, bir tane yeşil. Emektar Rotring'im. Artık hatta üstündeki yazılar silindi ve şuradaki e, yumuşak kısmı gitti. Ucu gitmeye başladı. Ama yine de kullanıyorum. Güzel, işe yarıyor. Yani işe yarar bir kalem. Kolay kolay da bozulmuyor. <laughs> Ben bozmuyorum açıkçası. Ve şöyle bir imza kalemi. Öğretmenleriniz defter imzalamak için illaki sınıftan bir kalem istiyorlar. O yüzden bu da çantaya giriyor. Hızlı geçeyim buraları. Bir tane silgi. İki tane olmasının sebebini bilmiyorum. Ee, geçen seneden beri, yani geçen Haziran'dan beri ellemedim bu kalemliği. Anca açtım <laughs> sizinle beraber. Ee, iki tane kalem tıraş ve uç. Ben buraya eklemeyi unutmuşum. Ha bir de toka. Bu tokaların neden bu kadar fazla olduğunu <laughs> birazdan açıklayacağım. Toka koyuyoruz. Bir de e, şimdi pandemi geçti dediğim gibi ama yine de insan... Aa ben önceki videoda demişim gibi şey yaptım. Bir dakika. Ee, pandemi geçti bildiğimiz üzere ama yine de insanlar emin olmadığı için herkesin kalemine, herkesin eşyasına dokunmak istemeyebilir. Bu yüzden yanınızda üçlü e, tahta kalemi seti götürebilirsiniz. Siyah, mavi ve kırmızı. Ben şu an onu odada unuttum. Kendi odamda değilim. O yüzden koyamıyorum ama onu da birazdan çantama ekleyeceğim. Bu arada bu kalemliği de ön göze, büyük göze koyuyoruz. Şimdi gelelim acil durum çantasına. Ee, kızlar için ne olur ne olmaz yanınıza ped. Arkadaşınız isteyebilir. İhtiya- Kimin ne zaman pede ihtiyacı olacağını bilemezsiniz. İki tane toka. Bu tokalar aşırı hızlı kaybolan şeyler. Kızlar, kız arkadaşlarımız bilir, kız takipçilerim.
Ee, şöyle bir tarak, aynalı tarak şöyle. Bu cidden iş görüyor bu arada. Kırdım ben bunu ama yine de yanımda taşıyorum. Okulda saç, lavaboya gidip saçımı düzeltmek için lip balm. Bazı hocalar kızabiliyor. Nem, şeye, parlatıcıya. Bir tane kıskaç toka. Şöyle bir el dezenfektanı. Yani pandemi geçtiği için fazla bir şey olmaz ama içiniz rahat olsun diye taşıyabilirsiniz. Çünkü yeni bir şeyler çıkmış diye bir haber duydum. İnşallah çıkmamıştır da. Bir tane el kremi. İki, iki tane ıslak mendil. Dönerci ıslak mendili. Şu tokayı koyalım ve peçete. Ben bu peçetenin içine ilaç koyduğumu daha önce de söylemiştim. Rahat oluyor. Hani kaybolma derdi olmuyor. O yüzden bunu da en üste koyup kapatalım. Sakız da koyacağım birazdan. Sakız buzdolabında ve hava sıcak olduğu için çok hızlı eriyor. Ondan dolayı bunu da büyük göze koyuyorum. Küçük, orta göze koyduğumda çok ya, şişik gibi duruyor çanta, o yüzden. Ve son olarak okulun ilk günü yanınıza kesinlikle alın dediğim şey bir adet büyük sağlam bir poşet. Çünkü ben Migros'un e, alışveriş poşetlerinden bir tanesini buldum evde ve onu aldım. Çünkü e, okulun ilk günü tabii ki her gün yanınızda on beş yirmi tane kitap taşımıyorsunuz ama ilk gün onları eve getirmeniz gerekiyor ve e, o kitaplar genel olarak çantaya sığmıyorlar. Bu yüzden yanınızda ne olur ne olmaz büyük bir poşet taşıyın. Hatta hani imkanınız varsa, ben evde sadece bunu bulabildim. O yüzden bunu koyuyorum sadece. İki tane götürün. Çünkü geti bunu bilmeyenler veya aklına gelmeyenler olabiliyor. Onlara da yardımcı olmuş olursunuz. Ben sadece bir tane bulduğum için bir tane koyuyorum. Başka koyacağım bir şey kalmadı. Evet, bu kadardı sanırım. İlk kez bir videoyu durdurmadan ve fazla edite gerek olmayan bir video çektim. Çok mutluyum. <laughs> Çünkü bu videoyu bugün akşama yetiştirmem gerekiyordu. Normalde bugünün tamamını vlog çekecektim ama e, ev biraz kalabalık. E, son tatilin son günü tatilin son günü olduğu için ev biraz kalabalık ve ben anca boş vakit bulup şu videoyu çekebiliyorum. Sabahtan duşa girip çıktım. Hatta yarın sa- saçlarım güzel olsun diye ördüm. <laughs> Kısa saçı